Bugün Başak burçları için detaylar ön planda olacak galiba. Gün içerisinde, iş yerinde veya günlük rutinlerinizde küçük bir aksaklıkla karşılaşabilirsiniz. Ancak panik yapmayın. Çözüm odaklı yaklaşımınız sayesinde bu durumu hızla aşacaksınız. İlişkilerde ise sevdiklerinizle olan iletişiminizde hassas bir dönemdesiniz. Duygularınızı ifade ederken dikkatli olun. Yanlış anlaşılmalar yaşanabilir. Açık ve net bir iletişim kurmak aranızdaki bağı güçlendirecektir. Ayrıca sağlığınıza dikkat etmenizde fayda vardır. Yoğun bir gün geçireceğiniz için yeterince dinlenmeyi ihmal etmeyin. Kendinize zaman ayırarak enerjinizi yenileyebilirsiniz. Özellikle doğa yürüyüşleri yapmak ruh halinizi olumlu yönde etkileyebilir. Son olarak bugünün yeteneklerinizi keşfetmeniz için harika bir fırsat olduğunu unutmayın. Kendinize yeni hedefler belirleyerek bunlar üzerinde çalışmaya başlayabilirsiniz. Başarı, planlı ve disiplinli bir çalışma ile gelecektir.